Merhabalar, bugün sizlere EPİLEPSİDE TEDAVİ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Epilepsi, mutlaka doktora başvurulması ve doktorun gerekli gördüğü sürece kontrol altında kalınması gereken bir hastalıktır. Bu durum, epilepsinin ömür boyu devam edeceği şeklinde algılanmamalıdır. Epilepsinin bazı türleri hasta belli yaşlara geldiğinde kendiliğinden tamamen düzelebilir ve ilaç tedavisine gerek duyulmayabilir. Ancak bu hassaslık derecesine de bağlı olabilir ve ne yapılacağına ilişkin kararı doktor vermelidir. Nöbetlerin tekrarlaması ve status epilepticus hali, beyinde oksijensiz kalmaya bağlı bazı etkilere yol açabilir, her nöbet bir sonrakinin ortaya çıkmasını kolaylaştırabilir. Tedavisiz kalan küçük nöbet türlerinin bir süre sonra büyük nöbetlere dönüşme olasılığı vardır. Bu nöbetlerde hastanın maruz kalabileceği merdivenden düşme, kişi sokakta ise trafik kazası, suda boğulma gibi tehlikeler vardır. Bu nedenlerle epilepsiye mutlaka müdahale edilmelidir. Epilepsinin en önemli tedavi şekli ilaç tedavisidir. Epilepside kullanılan ilaçlar beyin hücrelerinin aşırı uyarılma durumuna baskı uygulayarak nöbetlerin oluşunu engeller. Bu ilaçlar her gün, önerilen dozda ve saatlerde çok düzgün bir şekilde kullanılmalıdır. Doktor çocuğun yaşını, kilosunu, nöbet tipini göz önüne alarak ilaçları seçer. İlaçları düzenli ve doktorun tarif ettiği gibi kullanmak çok mühimdir. Kullanılan bu ilaçlar hastalığı tamamıyla geçirmez ama nöbetleri engeller veya sayısını azaltır. Epilepsi tedavisinin düzgün bir biçimde sürdürülmesi halinde de nöbetler devam edebilir. Dünya istatistiklerine bakılacak olursa uygun tedavi şartlarında hastaların %60'ında nöbetlerin tümüyle ortadan kalktığı, %20'sinde tüm tedavi seçeneklerine rağmen nöbetlerin devam ettiği görülmektedir. Halen ilaçla tedaviye cevap vermeyen belli epilepsi türlerinde Türkiye'de cerrahi tedavi olanakları geliştirilmektedir. Cerrahi müdahale, ilaçlara yanıt vermeyen hastalarda uygulanmalıdır ve epilepsi cerrahisi konusunda uzmanlaşmış özel tıp merkezlerinde yapılmalıdır. Ameliyat sırasında nöbetlere neden olan beyin bölgesi çok incelikli bir şekilde alınır. Tedaviden sonra hastaların %90'ı fark edilecek şekilde gelişme göstermektedir. İlk yardım, kişi güvenli bir yere yatırılır, etrafındaki eşyalar çarpma tehlikesine karşı uzaklaştırılır, başı yere çarpmasın diye el yardımıyla desteklenir, kesinlikle soğan, kolonya gibi şeyler koklatılmaz, kişinin hareketleri durdurulmaya çalışılmamalıdır, bilinçsiz yapıldığından ne kadar uğraşılsa da bir yararı olmayacaktır, üzerindeki sıkı giysiler gevşetilir, çıkarılır, ayıltmak için uğraşmanıza gerek yoktur, kişi yavaş yavaş kendine gelir, kişi kendine geldikten sonra yorgunluk, geçici olarak bilinç kaybı, sersemlik olabilir, bu yüzden bir süre dinlendirilmelidir, kendine geldikten sonra hastaneye götürülmelidir, kişi dişlerini sıkıyorsa ağzına elinizi kesinlikle uzatmayınız, sert ve temiz bir cisimle dilinin solunum yolunu tıkamasını önleyiniz. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında Sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.